Adet haline gelince, ay hali nedir? Allah'ın insan oğlunun kadınlarına üreme için takdir ettiği bir haldir. Periyodiktir. Başlaması ve sonuçlanmasında iradesi yoktur. Bakınız, bu çok önemli bir noktadır. Adet hali cünüplük gibi değildir. Cünüplük iradi bir haldir genelde. Ama adet hali böyle değildir. Başlaması ve bitiminde kadının iradesi yoktur. İstediği zaman başlatamaz, istediği zaman da bitiremez.
Nedir? Hikmeti nedir?
E, Yaradan böyle düzeni kurdu.
Öyle olmasaydı ona göre tedbir alır, çocuk olmasını engellerlerdi. Evet.
Canım efendim, benim konularımı aşan alana beni sokma.
Evet. Peki buyur hocam.
O tabii bir olgudur. Kur'an ifadesiyle ezadır. Olumsuz nitelikli ruhi ve fiziksel etkileri olan bir durumdur. Allah'ın varlığı sebebiyle ilişkiye girilmesini yasakladığı ve namaz yükümlülüğünü düşürdüğü özel bir haldir. Kadın Allah'ın hem rahmetini temsil eder, sınırsız şefkatiyle, hem de Allah'ın erkeklerden ziyade merhametini üzerine çeken varlıktır. İşte bunun içindir ki Yüce Mevla onların bu hassas dönemlerinde onlarla ilişkiye girmeme görevini bize veriyor. Kadına değil. Çok anlamlıdır. Kadın zayıf fıtrattedir. Hatırlayacaksınız. Bazı inancı zayıf, iradesine hükmedemeyen erkeklerin adet halinde eşlerini ilişkiye zorladıkları sorusuna uzunca bir cevap verdiğimizi hatırlayın.
Hala o sorular geliyor.
Kadına değil erkeğedir bu görev.
Evet.
Çünkü kaçınması gereken erkektir.
Evet.
Ve de Yaradan kadın pis olduğu için değil. Bu Yahudi yaklaşımını artık Müslümanlar atsın. Bu özel bir durumdur. Kadını yaradan ona merhamet ettiği için bu düzenli görevi kadından düşürmüştür. Ve ona adetli döneminde kılamadığı namazların ecrini de bahşetmektedir. Ne gariptir ki İslami literatürde şu soru soruluyor. Kadın adetli günlerinde namaz kılmadığı için sevap alır mı almaz mı? Şimdi o çaplı dediğimiz, Allah rahmet eylesin, huzurlarında eğiliyorum. Büyük çaplı ilim adamları diyorlar ki hayır, sevap da almaz, günah da girmez. Ya bir taraftan haramdır diyeceksin, Diğer taraftan kadın emir aldığı için bu görevi yapamıyor ve ecir almayacak diyeceksin. Bir insan içki içmediği için sevap almaz mı?
Alır tabii.
Yani bu kadar. Yani sorgulanmadığı zaman aklına gelen büyükler ve gelen küçüklükleri kaydetmişler. Sevgili Peygamberimiz, ne acıdır ki kadınların bazıları kendilerini kirlilikle, pis oluşla, murdar oluşla da nitelendiren var. Ben bunları literatürü takip ediyorum. Yani bu seküler literatürü de takip ediyorum. Müslümanlar şartlanmış. Hatta bir hanım kızımız bana telefonda diyor ki hocam diyor özel günümde aslında dokunmadım ya diyor. İnsanın tüyleri diken diken olası geliyor. Yani inandığı kutsal kitabına genç kızımız kendisinin pis olduğu dokunamayacağı yargısıyla e, yaklaşıyor. Oysa ki Peygamberimiz iradeli olay olan cünüplüğü dolayısıyla kendisi yanından ayrılıp da yıkanıp gelen ve ya Resulallah ben pistim diyen Ebu Hureyre'ye Hazreti Peygamberimiz Subhanallah innel mümine la yencüs buyuruyor. Mümin pis olmaz. Buna İslam literatüründe hades tabiri getirilmiş. Böyle pis oluş, kirlilik, böyle bir şey yok.
Kaldı ki adet döneminde hiç yok.
Hadesten taharetlenir.
Evet.
Bakınız bugün e, gelirken bir e, e, sözlüğe baktım. Orada diyor ki necaseti maneviye. Bu da uydurma bir tabirdir. Nereden çıktı necaseti maneviye? Hades ortaya çıkan yeni bir olgu. Adet hali tabii akış içerisinde ortaya çıkan bir olgudur. Cünüplük de böyledir. Özel bir durumdur. Banyo alınır, yıkanılır veya su yoksa, hastalık var da suyu kullanamıyorsak teyemmüm yapılır.